Telefonumu ne ördün Tamir Bey?
Ne ördün ne la siyah abi?
Yani telefonumu tamir ettin. Ayıktın mı beni kardeş?
Abi ayıkıyoruz da senin telefon olmuyor ya.
Yapacaksın lan kardeş. Yapacaksın. Ulan yapmasan ben sana buradan ah püf, bir sumsu koydum mu zırlatırım ha bak ona göre.
Ne diyorsun la abi sen?
Hayırdır inşallah kardeş. Hayırdır inşallah sen manyak mısın ne misin? Sen ne ayaksın kardeş ya? Sen ne hatlar karıştırıyorsun la bebe?
Ya abi bırak, ya abi bırak telefonu da sen nerelisin?
Hayırdır inşallah. Ulan ya ben senden cereyan almadım da ama ve lakin ben sana bir ipucu vereyim la. <laughs> Bilirsin Allah'ım la hayri. <laughs>
Allah'ım dedi ya la. Çorumlusun abi la sen.
Hey ya lan, lan sen bizi ne sandın lan değişik ha? Bizi ne sandın değişik? <laughs>
Abi Çorumlar leblebi yiyince niye su içiyorlar?
Bak çok güzel bir soru. <laughs> Bak çok utandım şimdi. <laughs> Osturunca tozumasın diye. <laughs> Bak bir de bu arada benim sana osturucuk <laughs> borcum olsun lan. <laughs>
<laughs> Yok abi kalsın istemiyorum.
Yok yok lan olsun lan. <laughs> Sana borcum olsun.
Abi senin lakabın ne?
Bana Çorumlu Kara Amir derler. Herkes bana Çorumlu Kara Amir diyor kanki.
Abi kara amir ne ya? Kara amir mi olur ya hiç?
Ulan Kara Fatma oluyor da neden Kara Amir olmasın? <laughs> Neden olmasın? Allah Allah. Ulan senin yapacağın telefon batsın lan. <laughs> Batsın lan. Amin lan. Senin yapacağın telefon batsın. Amin lan. Çorumlu amirim lan.
La tamam abi git.
Amin.
Tamam git git hadi.
<laughs> Amin lan.
La tamam abi gitsene ya.
Gidiyorum lan. Gidiyorum lan. Al sana tezbih gidiyorum lan. Al lan gidiyorum.